STM32 dersleri uygulama 1 LED kontrolü. Bu dersimizde STM32 CubeIDE'de LED kontrolü yapacağız. İlk olarak File'dan New STM32 Project diyoruz. Tabii bir güncelleştirme geldi sanırım. Bir de yeni dosya başlattığımız için öyle oluyor. Evet, ekranımız yüklendi. Şimdi kart seçimine, bizim kartımız STM32 G030 C8 P6. Biz bu mikro denetleyiciyi kullanacağız bu dersimizde. Buradan Next'e basıyoruz. Sonra proje ismi veriyoruz. Örneğin proje 001 olsun. Bunlar aynı kalabilir. Şimdi ilk olarak osilatörlerimizi aktif edelim. Ve LED kontrolü yapacağımız LED'i, örneğin PD3 yani kırmızı LED'imizi GPIO output olarak oluşturalım. Ardından LED red şeklinde yazalım. Şu anda burada başka bir işlemimiz kalmadı. Tabii bu modifikasyonu şuradan da yapabiliriz. System Core'a girip GPIO'ya tıklayıp burada konfigürasyon ayarlarından burada PD3'ü seçtiğimizde bu şekilde yanıp sönüyor zaten. GPIO output level low olarak kalsın. GPIO mode output push pull olarak kalsın. Bu ayarlar da kalabilir. Burada user label kısmını buradan da değiştirebiliyoruz. Örneğin buradan da red red yapabilirdik. Yani buradan da değiştirebilirdik. Bu isteğe bağlı. Ve burada işimiz bittiğinde CTRL Save'e basıyoruz. Sonra yes diyoruz. Tabi burada Project Manager kısmında da STM32G030 C8T6 yani TX olarak burada görebiliriz kartımızı. Proje ismimizi falan görebiliyoruz. Tekrardan main C'nin içine dönelim. Şimdi tanımladığımız LED'i burada da görebileceğiz.
İşte tam olarak burada. Burada static void mx GPIO init void'in altında burada tanımladığımız LED bu şekilde görünüyor. HAL GPIO write pin, LED red GPIO port, LED red pin, GPIO pin reset. Bu başlangıçta reset, yani LED'in başlangıçta kapalı olduğunu söylüyor bize. Tanımlasak da yani başlangıçta kapatsın komutunu veriyor. Burada da LED'imizin özellikleri oluyor. LED red pin şeklinde tanımladık. Yani LED red şeklinde tanımladık. O da LED red pin oldu. Burada da init struct modda GPIO mode output push pull olduğu, no pull seçenekleri vesaire gözüküyor. Şimdi while'ın içerisine gidelim tanımlamamızı yapmak için. Burada user code begin 3'ün altına tanımlıyoruz. Ve bu ders için yazacağımız kod da ilk kod olduğu için HAL GPIO, tabi burada CTRL 6 space yaparak bu şekilde listenin açılmasını da sağlayabilirsiniz. Bizim yazacağımız kod write pin'di. Hatta böyle de yazarak sonra enter'a basarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha kolay oluyor. Tabi bizim tanımladığımız port D portuydu. Örneğin GPIO D yazabilirsiniz. Tabi isterseniz şöyle bir alternatif de var. Daha çok kullanılan. LED red, şimdi CTRL space yapıp kolaylıkla görebilirsiniz. Ve enter diyerek bu şekilde yazdırabilirsiniz. LED red GPIO port, LED red pin ve pin state'te açık mı kapalı mı bu durumunu söylüyor bize. Ve buraya da 0 veya 1, 0 demek kapalı, 1 açık veya GPIO pin set, yani pini aktif et demek. Yani bu da 1'e eşdeğer aslında. Şimdi şu anda LED'imizi açtık. İlk olarak set ettik. Ve HAL delay. Bu da bekleme süresi. İçerisine 1000 yazdığımızda bu milisaniye olarak saydığı için 1000 milisaniye 1 saniyeye eşit. Şu anda bu kod 1 saniye açık kalacak ve bekleyecek. Yani LED'imiz, kırmızı LED'imiz 1 saniye boyunca yanacak. Ondan sonra HAL delay komutuyla 1 saniye boyunca bekleyecek. Ve arkasından da HAL GPIO Bu şekilde yazarak şu anda LED'imiz yanıyor, bir saniye bekliyor ve sonra kapanıyor. Ve tabi buraya da HAL delay eklemeliyim. Çünkü LED kapandıktan sonra da bir saniye kapalı kalmalı. Veya buradaki HAL delay değerini değiştirebilirsiniz. Örneğin 500 de yapabilirsiniz. Veya istediğiniz bir değer. Bu sadece süreyi belirler. Şu an yarım saniye bekliyor. Yani yarım saniye yanıyor, yarım saniye bekleyip sönüyor. Ve sonrasında kodunuzun doğru mu yanlış mı veya düzgün çalışıp çalışmadığını ilk olarak test etmeniz gerekir. Ve bunun için de buradaki çekiç simgesine tıklayacaksınız. Bu da debug anlamına geliyor. Bu size kodunuzda hata var mı yok mu bunu gösteriyor. Herhangi bir hata varsa sarı veya kırmızı uyarılarla işaretler veriyor. Şu an hiçbir hatamız gözükmedi. Yani bu kod çalışıyor aslında. Burada run deyip elinizdeki mikro denetleyici ile birlikte çalıştırabilirsiniz. Şu an ben mikro denetleyiciyi bağlamadım bilgisayara. Onun için çalıştırmayacağım. Bu dersimiz bu kadardı.